Şimdi bugün ne yapıyoruz? P U B G'de ne giriyoruz? Hemen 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 karar veriyorum. Arena değil. Ee, hızlı maç. Hızlı maç müthiş. Abi tek yap. Tekli ama eşleşme yok. Üçüncü şahıs. Çok güzel. Başla.
Hamsi hamsi style.
Uzun zamandır P U B G oynamamıştım. Bir, bir özlem duydum mu? Duymadım. Ama bu oyunu şöyle. Her gün günde bir iki saat bir iki saat oynarsan bıkarsın. Oynayacaksın. Bir hafta ara vereceksin. Oynayacaksın. İki gün ara vereceksin. Öyle öyle oynarsan sıkılmazsın ama. Oyunda bokunu çıkarmamak lazım. Sonra oyun biter tamamen. Yarrak gibi atladım. Konuşacağım derken atlayamadım. Aha sikeceğim. Benim kaçmam lazım. Amına koydum, düşmana sıkıyor sanki. Eğer ha burada silah bulamazsam senin götün. Abi bir yere çöküyorum. Etrafım adam kaynıyor. Kanka ayağa. Çık bakayım abi içeriden. Ananı avradım. Gördüm adamı, gördüm adamı. Arkadan paniklemeye gidiyorum. Ananı sikeyim. Basamadım ya. Ben zannettim ki üst kattadır. Neden ölüyorum biliyor musun? Mal gibi gittiğimden. Ama mal gibi gitmeyip duvarın arkasında pusmak da sarmıyor yani. Bu sefer sikseler üstü açık binaya atlar mıyım? Bilmiyorum. Bu sefer üstü kapalı tokilere atlayacağım. Şansımı buradan deneyeceğim. Sıkarı buldum. Adamı duyuyorum. Adam şu evde. Her an pencereden çıkıp beni vurması an meselesi. Hadi bakalım çık şuradan. Bak hadi çık. Şimdi. Şimdi ne yapsak? Başka adam vurmamız lazım. Loot yapmadan hemen başkasına, hemen başkasına. Hiç durmak falan yok. Durmayacağız. Dursak oyunun zevki çıkmaz. Sağ tarafta ses aldım. Koş ama. Adam pencereden aşağı atladı.
Aba dört x'i kim taktı amına? Sık bakayım. Sık aradan. Amına koyayım, korktum ya. Botmuş. Korku hallerindeyim. Şu an ufak bir tedirginlenme var. Adamın nerede olduğunu tam göremedim. İşaret fişengi var. Ee, evet. Bu kofiyi de vurdum. Başka kofik. Siktir et, içeri girmem lazım. Şu an tedirginim. Üst katta adam var. Muhtemelen, muhtemelen drop'usunu bekliyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Burada da adam var. Çatıda da adam var. Biri birini vurdu. Benim benim leşi çaldı. Eymen, indirdim seni oğlum. Benim leşimi nasıl çalıyorsun Eymen? Ayıp olmuyor mu? Bir de YouTuber'mış. Meslektaşım. <laughs> Benim kilim gelmedi. Acilen kilim gelsin. Heh. Eymen'in kili geldi bir saniye. Oğlum abi dört x benim atmam lazım. Ya beşe niye girdik? Heh. Amına koyayım. Adam mermi sıksa dört x açılıyor. Yanımdaki adam vurmuyor yani. Bakayım. Evet, sağ tarafta adam sesi aldım. Duracak mıyız? Durmayacağız. Evet, bot taklidi yapıyor Kofik. Ona nasıl bir fantazi yapsam? Abi evin çatısından fight etsem onu, bak şimdi seyret. Evet, aşağıda adam var. Bot mu lan? Buradaki bot olabilir.
Oo, bot değil. Oo, millet Hain fight'a giriyor. Şu an sağımda da adam var, solumda da adam var. Ne yapacağız? Önce şu kapıyı vurdum. Kolumu sikeyim, kolumu sikeyim. Sık lan, yanlışlıkla göstersene. Kofik. Ben senin o bildiğin oyunculardan mıyım? Bir yerden aksiyon var, ufak bir aksiyon var. Milleti bot galiba. Ne yapacağız? Ezan okunuyor. Allah'ım sana bitti abi. Ayak, ayak, ayak. Dur benim vurdum. Ananı avradını. Ama yakışıyor mu ya? Toki mi sukul mu? Toki mi sukul mu? Her zaman Toki evleri yapıyorum. Biraz daha sukul yapayım ya. Bir değişiklik olsun. Bir şey diyeyim mi? Çok pis sıçtım bu arada. altı x'i ne yapayım ben öldükten sonra? Uzi buldum lan. Ölmeyebilirim. Oğlum pingim var. Ananı avradını pingim var. Oyun kendine gel. Pırr, kofik. Böyle olmaması lazım. Galiba geldi. Oyun aynen kendine geldi ama ben o adam vurabilirdim ha. Püh, ananı avradını sıkmadı oradan. Sıkar zannettim. Galiba şimdi sıçtık arkadaşlar. Ne yapacağız? Ayak sesi vermiyorum fark ettiyseniz.
Kofik. Kofik. Oğlum bu oyunda ne kadar sazan var lan? Oyun sazan kaynıyor ama. Bakayım yakınlarda adam yok gibi görünüyor. Oh my god, oh my god. Kıymetli kardeşim az sakin ol, az sakin ol. Bir sakin ol. Lütfen şuralarda bir yerde. Yok, buralarda bir yerde değil. Ama yani o çok yaşamaz ha. Öyle tek tek sıkarak nereye kadar amına koydum? Buralarda kimse yok mu? Yok. Kimse yok buralarda. Alan bu tarafta. Hiç oraya bulaşmayacağım. Ha burada bir yerde pussam. Kucağıma gelmelerini bekleyeceğim. Ama arkamda adam olması lazım. Ha gördüm adamı. Bot bu, bot bu, bot. Bunu boş ver. Ha buralarda da adam var. Aha buradaki gerçek galiba. Gördüm adamı. Kolumu sikeyim. Kofik. O bottu bu arada. Ama şuradaki gerçek. Pü ama. Şuna oynamam yok mu? Var amına koyayım. Oğlum bir durun lan. Ne taraf oynasam? Bu taraf falan değil. O adam bana gelecek ama. Sağlam bir yere gitmem lazım. Bak hala uzaktan sıkıyor bana salak ya. Oğlum iyi sıkıyor. O salak iyi sıkıyor. Ya amına koyayım. Sis bitti. Sis bitti. Yarraydık. Evet büyük bir sis şikayetinde olabiliriz. Vurdular onu. Ama buradan vurdular. Ana ne aradır? Ben yatıyorum abi. Abi ben yatıyorum.
Bu hikayede ben yanmamam lazım. Bu hikayede ben yanmamalıyım. Ha, alana mı düştü lan? Bak hala o tek sıkan adam var ya, tek tek sıkan. Hala o orada. Şurada bir kofik gördüm. Evet, onu vurdum. yüz elli yedi metreden adam vurdum. Çok güzel. Oğlum ha buradaki nerede? Fazla da çırpınmamam lazım. Alan bende aslında. Ama şuradaki adamı bulmam lazım. Şu alan mı lan? Şu alan mı? Galiba değil. Kodum amına, ben bu kadar sakin şey yapamam. Dur lan amına koyduğum dur. Kaka ya amına sikeyim. Gel buraya bakayım. Şunu göremiyorsun. Benim yakındakinden korkum var ya. Şurada bir yerde adam var. Alandayım. O adam alana girsin, ondan sonra oynarım.
Five minutes later.
Ama orada da olmayabilir ya. Amına koyduğum bomba atıyor. Üç kişi var. Bir şey diyeyim mi? Şuna bomba atmam lazım. Gördüm adam çünkü. Tamam, bu temiz. Tekerlek. Şuralarda bir yerde ama koydum. Hadi oğlum bir sıkayım göster, vur beni bakayım. Hiç mallık yapmamam lazım. Ama yakışıyor mu? Ha bir saat seni aradım orada ya. Bırak ya. İstemiyorum ya. Çıkıyorum abi.